1 4 9 8 4 6 1 4 6 3 6 2 4 1 6 5 3 4 8 7 3 2 4 Teslem yandın. 6 7 3 2 1 6 1 9 Kamil yandı. 3 1 7 9 3 6 2 4 Evet kaldı 3 kişi 2 3 4 9 7 2 6 3 1 4 9 1 6 5